Burası tabiat harikası, sessiz, sakin şehir Bolu'nun Mudurnu ilçesi. Bolu'nun Mudurnu ilçesine 5 kilometre mesafede Babas Kaplıcalarındayız şu anda. Babas Kaplıcalarının yanında bulunan Babas Kaplıcalarının ayağında bugün sizlere bir konu gereği bir şey göstereceğim. Evet, burada şöyle bir şey var. Balıklar, süs balıkları. Bunlar burada üremişler de üremişler ve buraya gelen ziyaretçilerin çoğu bu süs balıklarından alıp gidiyor buradan. Gelirken siz de temkinli olursanız, küçücük bir şeylerle gelirseniz buradan temin edebilirsiniz. Bedavaya, evet, duyduğunuz gibi bedavaya süs balığı. Bu küçücük göletin her tarafında milyonlarca süs balığı şu anda bulunmakta. Burası harca harca bitmez yani. Burada şöyle güzel bir gölet oluşmuş. Burası Babas Kaplıcası'nın ayağı ve yukarıdan gelen su. Sazaklar var şurada. Buradan ilerisinde de burada da küçük bir gölet oluşmuş. Ayağı da Mudurnu tarafına doğru akıp gidiyor. Evet, burada tekrar sizlere gösteriyorum. Bu küçük balıklar, süs balıkları. Milyonlarca süs balığı burada hayranlarını bekliyor. Burası sıcak su. Sıcak suda bu balıklar nasıl yaşıyor? Demek ki onun bir şeysi var. Yani muhtemelen özelliği o şekilde. Mesela bir de şöyle bir şey atalım bakalım ne yapacaklar. Evet, biraz büyükleri de. Büyük küçük herkes geldi. Evet, dediğim gibi burası Bolu'nun Mudurnu ilçesinde. Mudurnu ilçesine 5 kilometre mesafede Babas Kaplıcalarında, hemen Babas Kaplıcalarına çıkarken şu karşınızda Gavur Evleri diye adlandırılan mağaraların, evet şurada da Babas Kaplıcamız var. Mağaraların hemen karşısında bulunuyor bu yer. Böyle küçük, güzel bir gölet şeklinde. Buraya gelirken elinizde şöyle küçük bir kova şeklinde bir şeyler getirirseniz buradan temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Daha çok güzel keşifler, bölgemizde daha çok güzel keşifler bulacağız inşallah.
Evet, sizler için biraz daha aşağıya indim ve biraz daha yakından çekeyim dedim. Ayrıca burada bu balıklara biraz da yem verelim istedim. Evet, elimde yemler vardı, onları vereyim istedim. Aslında şu anda bir tane de ben de buradan yakalayabilirim aslında. Evlerdeki fanuslar için muhtemelen fanuslar için güzel bir çeşit olur diye düşünüyorum.